Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün, sembolizmi en zengin ve en kadim meyvelerden birini, elmayı ele alacağız. Ancak bu defa onun sağlıklı, parlak ve hayat dolu yüzünü değil, çürümüş, bozulmuş ve uyarılarla dolu karanlık tarafını konuşacağız. Elma, mitolojide ve rüya tabirlerinde bilgiyi, sağlığı, bereketi ve bazen de ayartmayı simgeler. Peki, bu hayat dolu sembol rüyamızda çürümüş bir halde karşımıza çıktığında, hayatımızdaki hangi çürümüşlüklere, hangi sahte ilişkilere ve hangi yanlış kararlara işaret eder? Gelin, bu önemli rüyanın ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Hayattaki çürük elmalar, sinsi insanlara karşı bir uyarı. Rüyada çürük elma görmek, en temel ve en güçlü yorumuyla, rüya sahibinin sosyal çevresine ve insan ilişkilerine yönelik bilinçaltından gelen ciddi bir uyarıdır. Bu rüya, hayatınızdaki çürük elmaları, yani dürüst olmayan, sinsi, arkanızdan iş çeviren ve size zarar verme potansiyeli taşıyan insanları temsil eder. Tıpkı dışarıdan sağlam gibi görünen ama içi çoktan geçmiş bir elma gibi, bu insanlar da size bir dost maskesi takınıp aslında kötü niyetler besliyor olabilirler. İster ağaçta, ister yerde, isterse de birinin elinde olsun, rüyada içi veya dışı çürük bir elma görmek temelde aynı mesaja işaret eder. Hayatınızdaki olumsuz ve sahte etkilere karşı gözlerinizi açın. Bilinçaltınız size, çevrenizdeki insanları yeniden gözden geçirmeniz, herkese kolayca güvenmemeniz ve bu sinsi kişilere karşı derhal mesafeli olmanız gerektiğini fısıldamaktadır. Yarım kalan hayaller, rüyada yarısı çürük elma görmek. Peki ya gördüğünüz elmanın tamamı değil de sadece yarısı çürükse? Bu rüya, umudun tamamen kaybolmadığını ancak hedeflerinize ve hayallerinize giden yolda ciddi bir sorun olduğunu gösterir. Bu, planlarınızın veya ilişkilerinizin bir kısmının sağlıklı ve doğru ilerlerken, diğer bir kısmının ise zarar gördüğü ve çürüdüğü anlamına gelir. Rüyanız, isteklerinize kavuşmak için daha fazla çaba göstermeniz, daha fazla yol kat etmeniz gerektiğini anlatır. Bu bir pes etme çağrısı değil, bir eylem çağrısıdır. Sorunun kaynağını bulmanız, sabır göstermeniz ve hedefinize ulaşmak için stratejinizi yeniden gözden geçirmeniz gerekmektedir. Tutkunun pişmanlığı, rüyada kırmızı çürük elma görmek. Kırmızı renk, rüya dünyasında aşkın, tutkunun ve en güçlü duyguların rengidir. Dolayısıyla rüyada kırmızı bir elmanın çürümüş olduğunu görmek, genellikle duygusal hayattaki bir hayal kırıklığına veya yanlış bir karara işaret eder. Büyük bir tutkuyla veya düşünmeden, aceleyle verilmiş bir kararın ardından yaşanacak olan pişmanlığı ve sıkıntıyı simgeler.
Belki de başlangıçta çok parlak, çekici ve arzu dolu görünen bir ilişkinin veya durumun aslında içinin boş, sağlıksız ve size zarar verici olduğunu acı bir şekilde fark edeceksiniz. Bu, tutkularınızın ve arzularınızın sizi yanıltabileceğine dair önemli bir uyarıdır. Kaybolan fırsatlar. Rüyada yeşil çürük elma görmek. Yeşil elma ise umudu, henüz olgunlaşmamış potansiyeli, yeni başlangıçları ve genellikle maddi konuları temsil eder. Rüyada yeşil, yani ham bir elmanın çürük olduğunu görmek, filizlenemeden solmuş bir umudun, daha başlangıç aşamasındayken boşa gitmiş bir potansiyelin habercisidir. Bu rüya, sıklıkla maddi kayıplara işaret eder. Belki de henüz tam olgunlaşmamış, yeterince araştırmadığınız bir işe yatırım yaparak veya yanlış bir finansal karar vererek bir kayıp yaşayacaksınız. Bu rüya, özellikle parasal konularda aceleci kararlardan kaçınmanız ve adımlarınızı atmadan önce durumu iyice analiz etmeniz gerektiği konusunda sizi uyarır. Sabır sınavı. Rüyada dalında veya ağaçta çürük elma görmek. Rüyada çürük elmayı dalında, yani tam toplanmaya hazır bir haldeyken görmek, özel bir anlama sahiptir. Bu, emeğinizin ve çabalarınızın karşılığını tam almak üzereyken bir sorun çıktığını veya çıkabileceğini gösterir. Hedefe çok yakınken beklenmedik bir aksilik yaşanabileceğini veya elde etmeyi umduğunuz sonucun bir hayal kırıklığı yaratabileceğini anlatır. Bu rüyanın en temel mesajı sabırdır. Emeklerinizin karşılığını almak için henüz doğru zaman olmayabilir. Süreci tekrar gözden geçirmeniz, çürümeye neyin sebep olduğunu anlamanız ve hasat için doğru anı beklemeniz gerektiğini söyleyen bir sabır testidir. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi, rüyada çürük elma görmek, bilinçaltımızın bize gönderdiği en net ve en önemli uyarı sinyallerinden biridir. O, bir felaket habercisi değil, bizi korumaya çalışan bir rehberdir. Bizi hayatımızdaki sahte insanlara, yanlış kararların getireceği pişmanlıklara ve boşa gidebilecek emeklere karşı uyarır. Bu rüya, bizi, hayatımızdaki çürük elmaları ayıklamaya, kararlarımızı daha bilgece vermeye ve gerçek potansiyelimize ulaşmak için sabırla ve dikkatle ilerlemeye davet eder. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.